Merhaba sevgili seyirciler. Benim ismim Abdullah Sezgin. Ee, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Ama sizinle şu anda buluşma sebebimiz başka bir şey, fotoğraf. Muhtemelen sizinle bir ortak hobimiz, ortak bir merakımız üzerine. Ee, az önce de söz ettiğim gibi fotoğraf benim hobim. Uzun yıllardan beri ilgilendiğim bir hobim. Ee, keyif alarak yaptığım bir şey. Sizlerin de bu konuda keyif aldığınız ve benimle paylaşmak istediğiniz ya da benim anlatacaklarımı paylaşmak istediğiniz için bir arada olduğumuzu düşünüyorum. Ee, yaklaşık on iki yıldır e, aktif olarak e, Samsun'da hizmet veren Samsun Fotoğraf Sanatı Derneği'nde e, yönetici olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda oranın eğitmeniyim de. Eğitmenlerinden bir tanesiyim. E, bilgilerim ve düşüncelerimi, fotoğraf hakkındaki merak ettiklerinizi size anlatmaya çalışacağım deyip konuya başlamak istiyorum. Fotoğraf nedir? Onu konuşacağız. Yani önce fotoğrafı bir tanımlamaya, tarif etmeye çalışacağız kısaca. Ardından bizim için önemli olan şey, bir fotoğrafı edinebilmek için, fotoğrafı çekmek için kullanacağımız bir aygıt var. Fotoğraf makinesi ya da kamera. Fotoğrafa hakim olabilmek için kameraya hakim olmak lazım. Kameranın belirli ayar yerlerini doğru kontrol edebilmek, doğru kullanabilmek lazım. Dolayısıyla ikinci önemli başlığımız ya da ikinci önemli konumuz fotoğraf makinesinin ya da kamerasının tanımı olacak. Kamera deyince şöyle bir açıklama yapma gereksinimi duyuyorum. Biz genellikle fotoğraf makinesi diye fotoğraf çekene, kamera diye film çekene deriz ama yabancı literatürde merak edip de bakacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Her ikisinin adı da kamera. O yüzden kamera kelimesini de zaman zaman kullanıyorum. O zaman fotoğrafı tanımladık. Fotoğraf makinesini tarif ettik. İçinde neler var onu kısaca anlatacağız ve ondan sonra fotoğraf makinesinin istediğimiz fotoğrafı bize verebilmesi için bizim fotoğraf makinesine nasıl hükmedeceğimizi konuşacağız. Bir arada e, daha sonra tanımlayacağız ama buna pozlandırma diyeceğim ben. Pozlandırmadan kasıt fotoğraf makinesinin içerisine birazdan konuşacağımız ışığı kontrollü bir şekilde alıp bizim istediklerimizi görüntüde nasıl çıkaracağız onu konuşacağız. Ardından e, Fotoğrafın sadece bir görüntü olmadığını, bir takım anlatım şansına sahip olduğunu, bir e, fotoğraf çekiliş sebebi olduğunu, belki bir hikayesi olduğunu, zaman zaman övgüleri, yergileri, yani e, bir dili, anlatım dili olduğunu e, anlatmaya çalışacağım. Bunun için de kullanılan bir takım ölçütler var. Sanatın kullandığı ölçütler. İşte bunlara biz kompozisyon adı altında, kompozisyon başlığı altında sizlere aktarmaya çalışacağım. Ki e, ne tür davranışlarla, yani ne tür yerleştirmelerle fotoğrafımız daha etkin ya da daha belirgin olabilir. Ana başlıklarımız bunlar. Bunların ardında gerek e, ayrı bir başlık olarak gerek de ara araya serpiştirilmiş bir takım çekim teknikleri konuşacağız. Yani belirli konulardaki fotoğrafları e, daha iyi nasıl yapabiliriz veya belirli konulardaki fotoğrafları çekerken genelde kullanmadığımız bazı aygıtları, bazı e, durumları kullanmamız gerekiyorsa bunları anlatmaya çalışacağım. İşte gece fotoğraf çekilirken e, gündüz yapmadığımız neyi yapmamız gerekir veya neleri yapmamalıyız tersine. Ya da yakın plan makro diye adlandırdığımız bir takım detay fotoğraflarını çekerken yine fazladan yapmamız gereken veya tam tersine yapmamız gereken neler var, onları konuşacağız. Deyip başlayalım. Fotoğraf, fotoğraf veya biraz daha parçalamaya çalışırsak sözcüğü ikiye, iki tane Latince, Latince sözcüğün bir araya gelmesiyle tanımlanmış. Bir tanesi fotos diye bir sözcük. Işık anlamına geliyor. Işık. Bildiğimiz ışık, güneşin verdiği ışık, ateşin verdiği ışık, ayın yansıttığı ışık gibi. Diğeri ise graf, yazı veya çizim gibi bir anlamı var. Dolayısıyla fotoğrafın kelime anlamı çok net olarak işlevini tarif ediyor. Diyor ki ışık ile resim yapmak, ışık ile grafik çizmek, ışık ile yazı yazmak, fotoğraf demek ışığın marifetiyle bir görüntünün kalıcı hale gelmesini sağlamak demek. Bu kadarını konuşalım, daha fazlasına gerek yok. Ama sözcük önemli, sihirli sözcük burada ışık. Yani ışık varsa fotoğraf var, ışık yoksa fotoğraf yok. Az ışık, zor fotoğraf. Çok ışık, iyi fotoğraf. Çok çok ışık, zaman zaman yine zor fotoğraf. Yani ışığın doğru, gerektiği kadar olması lazım. Şimdi o zaman şöyle bir sorular geliyor aklımıza. Işık yoksa fotoğraf çekemeyecek miyiz? Hayır, günümüzde teknoloji gerçekten çok daha karanlık ortamlarda da fotoğraf çekebilmemizi sağlıyor. Makinelerin teknolojisi geliştikçe özellikle sayısal, dijital fotoğraf makineleriyle beraber daha loş, daha karanlık ortamlarda da daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. İyi fotoğraf çekmekten bahsedeceğiz. İyi fotoğraf neye deriz ya da neyi beğeniyoruz, neyi beğenmiyoruz onu konuşacağız. Şimdi elime bir fotoğraf makinesi alayım. Mesela şöyle bir fotoğraf makinesi aldım. Bu fotoğraf makinesinin içerisinde temelde bir karanlık kutu var. Bu karanlık kutu ön tarafında daha sonra adına objektif ya da lens diyeceğimiz bir aygıt aracılığıyla, bir parça aracılığıyla ki bu fotoğraf makinesinden ayrılabilir bazı makinelerde, her makinede değil.
Bir takım mercek ya da mercekler grubu aracılığıyla ışığı kontrollü bir şekilde içeriye alan, ardından o karanlık kutu, kutu içerisinde bir takım gezinmeler yaptıktan sonra bizim fotoğraf çekmek için deklanşöre bastığımız anda da içeride bir mekanizmayı harekete geçirerek, bizim şu anda ne olduğunu bilmemiz gerekmiyor. Bu mekanizmayı harekete geçirerek arka tarafta fotoğraf makinesinin bize yakın olan yerindeki bir kayıt ortamına, eskiden bu filmdi, yani kimyasal bir kayıt ortamıydı. Günümüzde sensör denen ya da algılayıcı diye belki daha güzel bir Türkçeyle tarif edebileceğimiz bir e, yüzeye ışığı kontrollü bir şekilde getiriyoruz. Işık oraya vurdukça belirli bir etki yaratıyor ve bu yarattığı etki de e, sonuçta kalıcı hale geldiğinde ortaya fotoğraf çıkmış oluyor. Buradan başlayalım. Yani bizim böyle bir alete ihtiyacımız var. Sonra sonrası ne? Fotoğraftan ne görünmesini istiyoruz ve biz bunu fotoğrafımıza aktarabilecek miyiz? Burada bir duralım. Fotoğrafı unutalım. Önce şöyle bir çevremize bakalım. Yaşadığımız yere bakalım. Dünyaya bakalım. Yaşama bakalım. Fotoğrafla arasındaki ilişkiyi kuracağız. Yani hayatın, yaşamın ya da yaşanan şeylerin, bunlar canlı objeler olsun, cansız objeler olsun, sesli veya sessiz. Fotoğrafta ses yok. Ama bir fotoğraf çekebiliyoruz değil mi? Bağıran bir insanın da fotoğrafını çektiğimizde sonuçta ortaya bir görüntü çıkıyor. Yaşam bir kere üç boyutlu, yani şöyle tarif edebileceğiz. Bir takım genişliklere ya da enlere, bir takım boylara, yüksekliklere, bir takım derinliklere, yani üç ayrı fiziksel boyuta sahip. Artı bir de zaman var. Yani benim bir an önce, bir saniye önce duruşum ile şu andaki duruşum arasında bir fark var. Dolayısıyla zaman da işin içerisine girecek olursa yaşamı dört boyutlu, zamanı da dört sayarak söylüyorum, dört boyutlu bir kavram olarak düşünebiliriz. Yaşamın bir kesitini. Ama biz fotoğrafı çekerken bunu sadece ve sadece birkaç mikron kalınlığındaki bir yüzeye, bir fotoğrafın yüzeyine, bir kağıda veya bir bezin üzerine veya bir bardağın üzerine, ama neresi olursa olsun kalınlığı olmayan bir yüzeye yansıtacağız. Yani belki yine genişlikler olacak, yine yükseklikler olacak ama derinlik denen kavram fotoğrafın içinde olmayacak. O zaman ne olacak? Bu derinlikle ilgili olguları fotoğrafa biz kazandırmak zorundayız. Bir de zaman var. Yani biraz önceki durum ile biraz sonraki durum birbirinden farklıysa biraz önce çekilen fotoğrafla biraz sonra çekilen fotoğraf birbirinden farklı olacak. Mesela şu fotoğraf üzerinde konuşmak istiyorum. Şurada bir fotoğraf var. Burada bir direğin üzerinde iki tane çocuk var. Direğe tırmanmaya çalışan iki tane daha çocuk var. Ve bu fotoğraf öyle bir anda çekilmiş ki direğin tepesindeki çocuk ayakları henüz direkten ayrılmadan ama fiziksel olarak bu şekilde durma imkanı olmayan bir pozisyonda yakalanmış. Bu an biraz önceki veya biraz sonraki çekilecek olan görüntüden Ayrı ve özgün bir an. İşte doğru zamanda veya istediğiniz zamanda deklanşörü bastığınız zaman diğer bütün koşullar aynı olsa bile, diğer bütün çocuklar aynı yerde olsa bile bu fotoğrafın örneğin bir saniye sonra çekilmesi sırasında bunlar hiç kıpırdamasalar bile, deniz hiç dalgalanmasa bile bu çocuk muhtemelen havada ve yine muhtemelen durgun veya hareketli olarak fotoğrafta yer alacak. Yani zaman boyutu fotoğrafın içerisinde dolaylı olarak var. Geriye kalıyor derinlik boyutu. Onu da biz kazandırmak durumundayız. Nasıl? İşte çocuğun boyutlarını görüyoruz ama çocuğa doğru, daha doğrusu fotoğrafı çeken kişiyle fotoğrafın çekildiği konuya doğru olan üçüncü boyutta gerçek değil fotoğraf. Fotoğrafın derinliği diyebiliriz ki ileride bunu konuşacağız. Bunu fotoğrafa kazandırmak da bizim yapacağımız şeylere bağlı. Nasıl şeylere bağlı? Fotoğrafta derinliği tarif etmek istediğimiz bir takım yardımcı unsurlar var. Nedir bunlar? Işığın yönü var. Işığın geliş yönü fotoğrafın derinliğini arttırabilir veya azaltabilir. Önden, yandan, arkadan geliş biçimine göre. İki, ileride yine konuşacağız. Fotoğrafın netlik derinliği ya da net alan derinliği diye bir kavramından bahsedeceğiz. Yani fotoğrafın netlediğimiz bir yerinden itibaren giderek netsizleşmesi söz konusu olacak. Orada net olan yerler ve netsiz olan yerler fotoğrafa bir derinlik kazandırabilir. İkinci bir unsur bu olabilir. Üçüncü bir unsur perspektif denen bir kavram var. Yani yakındaki objeler daha büyük, uzaktaki objeler daha küçük olur. Dolayısıyla bazı objeler giderek küçülüyorsa bunlar daha arkadadır imajını bize yansıtır. Dolayısıyla fotoğrafta üçüncü boyut diyebileceğimiz derinliği de bizim dikkatimiz, bizim tercihlerimiz, bizim görüntüyü yerleştirmemiz sayesinde e, fotoğrafa kazandırılacak. Buradan şöyle bir anlam çıkarılmasın lütfen. Fotoğraf derin olmak zorunda değildir. Fotoğraf sığ da olabilir. Önemli olan bizim fotoğraftan beklentimiz nedir ve fotoğraf bunu karşılıyor mu? Tekrar söylüyorum. Burada tercih fotoğrafı çekenin tercihi. Bunu noktaladıktan sonra şöyle bir noktaya geliyoruz. O zaman demek ki bizim çekecek olduğumuz veya ortaya çıkaracak olduğumuz fotoğrafın nasıl bir çerçeveye sahip olması gerektiği. Dönelim bu fotoğrafa. Bakın, bir kuş bizden öteye doğru gidiyor. Sol ayağı havada, sağ ayağı yerde ve yaklaşırsanız, dikkatle bakarsanız göreceğiniz gibi yerden sıçrattığı kumlarda havada donmuş vaziyette. Bu fotoğraf her zaman böyle çekilemeyebilir. Bu kumlar havada görünebilir veya görünmeyebilir. Burada fotoğrafın çekim süresi ön plana çıkıyor. Yani birazdan tarif edeceğimiz bir olguya geleceğiz. Fotoğraf ne kadar zamanda çekilir?
Bu fotoğrafa dikkat edecek olursanız bu fotoğrafta fotoğrafı çeken kişi neleri kadraja almış? Başrolde bu kuş var. Arkasını dönmüş bizden uzaklaşan kuş. Yerde fotoğrafın yaklaşık beşte biri kadar, altıda biri kadar bir bölgede kumluk bir bölge var. Orada bir takım otlar veya işte kuru otlar var. Arka tarafta da derin büyük bir e, mavi boşluk var, gökyüzü. Fotoğraf muhtemelen yere yatılarak çekilmiş bir fotoğraf. Yani şu küçücük hayvanın yüksekliğiyle aynı orantıda. Bu fotoğraf güzel bir fotoğraf mı? Beğendiniz mi? Bu fotoğrafı böyle çekebilmek için neler yapmamız lazım? Bu fotoğraf ile bu fotoğrafın benzer yanları var mı? İşte fotoğrafla ilgili bilgilerimizi tazeledikçe bunlara daha hakim olacağız. Diyelim ve şu anda şu noktanın ayrıtını koyalım. Demek ki yaşamın içerisinde fotoğrafı çekerken dikkat etmemiz gereken şeyler, görüntünün içerisinde nelerin ne kadar büyüklükte yer alacağına biz karar vereceğiz. Hangi yükseklikten, hangi açıdan konuya bakmamız gerektiğine karar vereceğiz. Muhtemelen ışığın yönüne biz karar vereceğiz ve doğru zamanda deklanşöre basarak istediğimiz fotoğrafı elde edeceğiz. Bunu yapmak için bize bir önceden verilmiş veya son anda verilmiş bir karar lazım. Yani nasıl bir fotoğraf çekmek istediğimize karar vermemiz lazım. İki, doğru zamanda deklanşöre basmamız lazım. Arada bir de ikisinin arasında eğer fotoğraf makinamız bize o olanakları sağlıyorsa doğru ayarları yapmamız lazım. Şimdi bunu niçin söyledim? Çünkü fotoğraf makineleri çok değişik türlerde e, üretiliyor. Yani ne anlamda? Mesela şunu örnek vereyim. Masanın üzerinde dört tane fotoğraf makinesi var. Bu eski tip analog bir fotoğraf makinesi. E, bu fotoğraf makinesi film çekiyor. Yani filme e, e, görüntü kaydı yapıyor. Ama emin olun ki ondan çok daha profesyonel görünümlü şu makineyle şu makinenin içeride ışık anlamında veya fotoğrafın hazırlanması anlamında çok büyük bir e, ortak yanı var. Yani birçok şey birbirine benziyor. Bu fotoğraf makinesi ona göre daha profesyonel bir fotoğraf makinesi. Neden öyle söylüyorum? Üzerinde birçok ayar yapabilme düğmeleri var. Bunlar işte bir takım ayarları, bir takım yazıları, bir takım görüntüleri ayarlamamızı sağlıyor. Bir takım değerlere bakarak başka şeyler ayarlayabiliyoruz. Bu profesyonel diyebileceğimiz bir makine. Ayar yeri çok, ayarlama yeteneği çok ama o da bir fotoğraf çekiyor. Bu fotoğraf makinesinin bir temel özelliğini size söyleyeyim. Objektifi değiştirilebiliyor. Objektif sistemin gözüdür. Objektif sistemin gözüdür. Yani bunu değiştirdiğiniz zaman başka bir gözlük takarak e, farklı biçimde görebilme şansınız vardır. Aynı yere kaydedecek olsanız bile. Dolayısıyla bu tür fotoğraf makineleri bizim e, biraz daha pahalıdırlar belki ama bazı yeteneklerimizi veya ortaya çıkaracak olduğumuz ürünü çeşitlendirebilir. Bunu çıkarıp onun yerine Başka yeteneği olan bir fotoğraf makinesini takarsak, işte burada bir ayar yeri var. Şuradaki kırmızı düğmeyi, noktayı buradaki kırmızı noktaya getirip yaklaştırıp çevirdiğimiz zaman bu buna bağlanmış oluyor artık. Bu durumda fotoğraf makinamızın bütün yetenekleri benziyor ama gözü değişti. Eskiden başka görüyordu, şimdi başka görüyor. Bunu bir kenara koyalım. Bir başka kardeşine geçelim. Bu fotoğraf makinesi de bir sayısal fotoğraf makinesi. Bu da içerisine konacak bir bellek kartına işte ekranı hareket edebiliyor vesaire. Farklı yetenekler var ötekinden. İçerisine yerleştirilecek olan bir bellek kartına yine görüntü almamızı sağlıyor. Ancak örneğin bu fotoğraf makinesinin de öteki kadar olmasa bile bayağı bir ayar düğmeleri var. Buralarda ve buralarda bir takım ayar düğmeleri var. Ama mesela bu makinenin objektifi değişmiyor. Bu fotoğraf makinesini satın aldığımızda bunun görebilme yetenekleri, yani objektifin özelliği ne kadar ise sonuna kadar o kadar. Çok özel durumlarda önüne bazı şeyler takarak yetenekleri geliştirilebilirse de biz bunu bir kenara koyalım. O ekstra bir iş. Bu durumda bu fotoğraf makinesiyle de bir fotoğraf çekiyoruz. Gelelim bir küçücük daha fotoğraf makinesine. Bu da bir fotoğraf makinesi. Daha kompakt bir fotoğraf makinesi. Kompakt ne demek? Daha derli toplu ama teknik olarak bakacak olursak daha az ayarlanabilecek şeyleri var. İşte şurada bir ayar düğmesi var. Arka tarafı çok daha sade. Ama bu da aynı fotoğrafı çekiyor. Ve sakın şunu düşünmeyin. Bu fotoğraf on çeker, bu fotoğraf bir kalitede çeker. Hayır, böyle bir şey yok. Hatta burada yok ama birçok cep telefonu da fotoğraf çekiyor. Ve fotoğraf kalitesi anlamında, ortaya çıkan ürünler anlamında bunlar zaman zaman birbirleriyle yarışacak düzeydeler. Siz tercihinizi veya elinizdeki olanakları kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir tersten gidelim. Bu fotoğraf makinesi elimde var iken benim fotoğrafa müdahale etme şansım daha kısıtlı. Bu fotoğraf makinesine geçtiğim zaman daha fazla şeye müdahale edebiliyorum. Bu fotoğraf makinesine geçtiğim zaman daha da fazla şeye müdahale edebiliyorum. Ama belki de ortaya çıkacak ürünler birbirine yakın oluyor. Şunu söylemek istiyorum. Yani elinizdeki fotoğraf makinesinin küçük veya büyük, amatör veya profesyonel oluşu ortaya çıkacak sonucu mutlaka etkiler ama her şey demek değildir. O yüzden de ben benim böyle bir fotoğraf makinem yoksa, bu kadar iyi bir makinem yoksa bu fotoğrafı çekemem diye bir düşünceye de kapılmanızı, kapılmanızı istemem. Elinizdeki olanaklarla yapabileceğiniz en güzel şeyi yapabilirsiniz. Bunun için eğer bir bilgiye ihtiyacınız varsa bu bilgiyi de buradaki konuşmalar sırasında ben size aktarmaya çalışacağım. E, zaman içerisinde belki e, bunu daha etkileşimli bir şekilde de gerçekleştirebiliriz. O zaman demek ki fotoğraf makinem küçük veya fotoğraf makinem büyük diye bir takıntıya girmeyelim. Böyle bir kaygımız olmasın en azından. Çünkü e, dedim ya, fotoğraf çekmek için bir fotoğraf makinesi yeterli.
O zaman arkadaşlar, sevgili izleyenler, sevgili dinleyenler, bugün burada noktamızı koyalım. Fotoğraf nedir? Fotoğraf makinesi nedir? Ne işe yarar? Bunu konuşmuş olalım. Önümüzdeki hafta bugün yine aynı saatte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne anlatacağız? Fotoğraf makinesini doğru kullanabilmek için, fotoğraf makinesinin e, içerisinde olup bitenlerin neler olduğu hakkında biraz bilgimiz olması lazım. O yüzden yavaş yavaş fotoğraf makinesinin içerisine ve bizim onu nasıl tutacağımızı, nasıl kullanacağımızı önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.